Merhaba sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün 2. sınıf matematik örüntüler problemlerini çözeceğiz ve konumuzu pekiştireceğiz. Size notlardan bahsedeceğim ve sonrasında problemleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Derse başlamadan önce beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca dersin sonunda da size bir soru bıraktım. O sorunun cevabını da yorumlara yazalım. Hemen notumuzu okuyalım, konumuzu hatırlayalım ki problemleri çözerken eksiklik kalmasın. Her örüntünün bir kuralı vardır. Bir kurala göre sıralanmış sayılardan oluşan topluluğa sayı örüntüsü denir. Demek ki bir kuralımız var, aynı örnekte olduğu gibi sayılar 4'er artarak ilerler demiş ve her seferinde o kurala uymuş. 4'ten 8'e 4 artmış, 8'den 12'ye 4 artmış, 12'den 16'ya da 4 artmış. Bunları hatırladıktan sonra gelelim şu sorumuza bakalım. Yukarıdaki örüntünün kuralı nedir? Hemen bakalım ne yapacağız bunun için? Kaçar kaçar arttığına bakacağız. Hemen şuraya yazalım mı kocaman şöyle 7, 10, 13, 16, 19. Şimdi 7'den 10'a kaç artmış? 3 artmış değil mi? Çünkü 7'den sonra 8, 9, 10. Bak 3 tane artmış. 10'dan 13'e de 3 artmış. 13'ten 16'ya da 3 artmış. 16'dan 19'a da 3 artmış. Demek ki 3 artar değil mi? Bu örüntümüzün kuralı 3 artar olmalı. Bakalım sayılar 3'er azalmıştır. Hayır, artmış. Sayılar 3'er artmıştır. Evet, sayılar 3'er artmıştır. Yani cevabımız B şıkkı olmalı. Tamam, sayılar 4'er artmıştır diyor. Bu da yanlış. Cevabımız B şıkkındaki 3'er artmış olmalı. Gelelim şimdi ikinci sorumuza devam edelim. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Demiş ki sorumuzda yukarıdaki örüntüde A ve B harflerinin yerine sırasıyla hangi sayılar gelmelidir? Bakalım 10'dan sonra 20 olmuş, 30 olmuş. A demek ki bak 10 artıyor hep değil mi bu? 10, 20, 30, 40 olacak ki sonra 50 olacak. Demek ki A'mız 40'mış. 40, 50, 60, sonra 60'tan sonra 70 değil mi? Sonra 80, 90, 100. Demek ki A 40, B 70 olmalı. A 40, B 60, A 40, B 70. Cevabımız C şıkkı sevgili arkadaşlar. Gelelim sıradaki sorumuzu çözelim. Beşinci sorumuzda demiş ki bize yukarıdaki örüntüde soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Bakalım 12'den 15'e 3 artmış. 15'ten 18'e 3 artmış. 18'den sonra da demek ki 3 artacak. 18'den sonra 3 sayarsak 19, 20, 21. Öğretmenim 3 arttığını nereden anladın? Saydım. Bak 12'den 15'e kadar. 12'den sonra ne geliyor? 13, 14, 15. Gördün mü? 3 tane. 15'ten sonra 18'e kadar 16, 17, 18. Tamam mı? 3'er 3'er artıyor. Demek ki 18'den sonra 3 artarsa demin saydığımız gibi 21 oluyor. Gelelim dördüncü sorumuza. Kuralı 4 eksiltmek olan örüntü aşağıdakilerden hangisidir? 4 eksiltmek olan kuralı, yani 4 azalır diyor. Şimdi bakalım. Demek ki 4'er azala azala gidecek değil mi?
Bakalım 61'den 58'e sayalım. 61'den önce 60, 59, 58. Bu 3 azalmış. Olmadı. 42'den 46'ya 43, 44, 45, 46. 4 tane ama artmış 4 tane. Bize azalır diyor, eksilir diyor. Şimdi 38'den 34'e bakalım. 38'den önce ne geliyor? 37, 36, 35, 34. Bak gördün mü? 4 tane ne olmuş? Azalmış. Demek ki cevabımız C şıkkı. Gelelim 3. sorumuza devam edelim. Yukarıdaki örüntünün kuralı nedir demiş. Sayılar ikişer eksilmiştir. Sayılar ikişer artmıştır. Sayılar üçer eksilmiştir. Bakalım 47'den 45'e 2 tane saymış değil mi? 46, 45, 2 tane eksilmiş. 45'ten 43'e 44, 43, 43'ten 41'e 42, 41, 41'den 39'a 40, 39. İkna oldun mu? Bak ikişer ikişer azalmış. Şimdi şıklarımıza bakalım. Sayılar ikişer eksilmiştir. Evet, doğru cevabımız A şıkkını görüyoruz ve işaretliyoruz. Tamam, sayılar ikişer artmıştır değil, eksilmiş. Sayılar üçer eksilmiştir de değil. Bak gördüğünüz gibi ikişer eksilmiş. Sayılar ikişer eksilmiştir. Cevabımız A şıkkı. Sevgili arkadaşlar, arka sayfadaki sorularımıza devam ediyoruz. Yukarıdaki çiçekler her defasında kaçar azalmıştır? Bakalım çiçeklerimizi sayalım. Aa, çilekmiş, çiçek değilmiş, pardon. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane varmış. Burada 3, 6, 9, 12 tane varmış. Burada 3, 6, 9 tane varmış. Bak her seferinde bir sıra azalıyor değil mi? Bak burada 1, 2, 3, 4, 5 tane üçlü sıra var. Burada 1, 2, 3, 4, 4 tane üçlü sıra var. Burada da 3 tane üçlü sıra var. Demek ki şunu gitmiş, şu gitmiş, sonra bu kalmış. Değil mi? Her seferinde üçer üçer azalmış. Tamam mı arkadaşlar? Ya da bunun yerine sayarak da buluruz ama böyle bulmak daha pratik ve daha hızlı. O yüzden bu yöntemleri öğrenin arkadaşlar. Yukarıdaki örüntünün kuralı nedir? 15, 20, 25, 30, 35. Bak beşer beşer ileriye doğru artmış. İleriye doğru beşer ritmik sayma. Demek ki cevabımız A olacak arkadaşlar. Ritmik sayma ile ilgili yaptığımız dersi de izlemediyseniz onu da mutlaka izleyin. Ayrıca ritmik sayma rap şarkılarını ve çarpım tablo rap şarkılarını kanalımdan izleyip hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ritmik sayma ve çarpım tablosu rap şarkılarını dinlerken de çok eğleneceğinizi düşünüyorum. 9. sorumuza devam edelim. Yukarıdaki örüntüde verilmeyen sayıların yerlerine sırasıyla hangi sayılar gelmelidir? Şimdi burada verilmeyen sayıların yerlerine sırasıyla hangi sayılar gelmelidir diyor. 90'dan 85'e 5 azalmış, 85'ten 80'e 5 azalmış. Demek ki 80'den sonra da 5 azalacak, 75 olacak. 75'ten 70'e 5 azalmış. 70'ten de demek ki 5 azalacak, 65 olacak.
65 yazdık. Demek ki 75 ve 65 olacak yani C şıkkı. Gelelim son sorumuzu çözüyorum. Ondan sonraki soruyu da siz çözüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada sizin sorunuz, göstermiyorum şimdi. Aşağıdaki örüntülerin hangisinde boş bırakılan yerlere 15 sayısı gelmelidir? 12, 14, 2 artmış. Burası 16 olacak. 15 değil. 6, 9, 12, 15 değil mi? Demek ki cevabımız B şıkkı burası olacak. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere demeden önce hatırlatmamı yapıyorum. Kanaldan diğer matematik derslerinde izleyebilirsin, tamam mı? Kanala gir, 2. sınıf matematik derslerini bul, oradan izle. Sevgili arkadaşlar, bu sorunun cevabını yorumlara yazıyorsunuz. Beğenelim, paylaşalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.